Herkese merhaba arkadaşlar. Ben diyetisyen Sıdıka Kantar. Sağlık dolu kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun başlığı bir ayda 5 kilo nasıl verilir? Bir ayda ortalama 4-5 kilo verebilmeniz için tam 5 tane uygulayabileceğiniz adımdan bahsedeceğim. Bu adımları yaşam tarzı haline getirerek diyet yapmadan ayda 5 kilo verebilirsiniz. Hadi o zaman adımlara geçelim. Öncelikle çayınıza, kahvenize şeker eklemekten artık vazgeçin. Çok klişe gelmiş olabilir bu size. Genellikle biz diyetisyenlerin ilk istediği şeylerden biri şekeri azaltmanızdır. Ama şöyle ufak bir matematik hesabı yapacak olursak şekerle ilgili. Şeker tamamen basit karbonhidrattır. 1 gram karbonhidrat 4 kaloridir. 1 tatlı kaşığı 5 gram şeker 20 kalori yapar. Yani siz gün içerisinde 5 tatlı kaşığı şeker tükettiğinizde tam 100 kalori boş bir kalori almış olursunuz. Üstelik bir haftada ve bir ayda ne kadar gereksiz bir kalori siz düşünün. Şimdi şöyle yorumlar da gelebilir. İşte ben şekersiz çay kahve tüketiyorum, şeker kullanmıyorum diye. Ama genellikle ben danışanlarımdan detaylı anamnez aldığımda kahvelerin içerisine süt tozu kullanabiliyorlar. Ya da işte çayı asla bir atıştırmalık olmadan tüketemiyorlar. O yüzden bu tür detaylara dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Aynı şekilde şekerden bahsetmişken tuza da değinmek istiyorum. Ekstradan tükettiğiniz tuz vücudunuzda ödem yapar ve kilo vermeyi tamamen zorlaştırır. O yüzden ekstra tuz tüketmemeye de özen gösterin. Daha çok baharat tercih edebilirsiniz. Sevdiğiniz baharatları öğünlerinizde kullanabilirsiniz. Ayrıca şimdi şöyle yorumlar da gelebilir. Hiç mi şeker tüketmeyelim? Ben tatlıyı çok seviyorum ya da işte tuzluyu çok seviyorum gibisinde yorumlar gelebilir. Bu önemli olan tüketim sıklığı ve miktarıdır. Tüketim sıklığı ve miktarına dikkat ettiğimiz sürece her zaman sevdiğimiz besinleri tüketebiliriz. İkinci adım, yemeğe zaman ayırın. Sofrada 20 dakika kuralı. İyi çiğneyin, yavaş yiyin. Yeme sürenizi uzatmaya özen gösterin. Yemeğinizin tadına, kokusuna, dokusuna vararak yemek yiyin ve mutlaka şükredin. Yavaş yemek, iyi çiğnemek kalori alımınızı azaltır ve daha uzun süre tok kalmanızı sağlar.
Şimdi bu taktiği ben uygulayamıyorum, vaktim yok, zamanım yok gibi düşünebilirsiniz. Tabii ki bazı zamanlarda sadece hızlıca yemek yer ve bedenimize gerekli olan yakıtı alırız. Ama siz mutlaka bu taktiği uygulamaya özen gösterin. Çünkü yavaş yemek, iyi çiğnemek kilo vermenin en temel kurallarından biridir. Geldik 3. adıma. Yemeklerinizi küçük tabaklarda, salatalarınızı büyük kaselerde tüketin. Bu şekilde porsiyon kontrolü yapabilirsiniz. Örneğin bir tabak dolusu makarna tüketmek yerine tabağınızı 3'e bölün. Bir kısmına makarnayı, diğer kısmına bir protein kaynağı, peynir olabilir, tavuk olabilir, ton balığı olabilir. 3'te 1'lik diğer kısmına ise pişmiş bir sebze, karışık sebze ekleyebilir veya çiğ sebze kullanabilirsiniz. Burada benim tavsiyem pişmiş sebze kullanmanız. Çiğ yani yeşilliklerimizi de salata olarak büyük bir kasede tüketmenizden yana olacaktır. Mutlaka bu şekilde porsiyon kontrolü yapmayı deneyin. Evet, buraya kadar izlediysek videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizler için daha fazla içerikler gelmeye devam edecek. Dördüncü adım olmazsa olmazlardan biri. İçtiğiniz su miktarını ve attığınız adım sayınızı arttırın. Eğer bu bir aylık bir süreç içerisinde yağdan da kilo kaybetmek istiyorsanız su tüketiminizi arttırmalı ve ekstra ekstra hareketinizi de arttırmalısınız. En basiti merdiven inip çıkabilirsiniz. Dolmuşa binmek yerine yakın mesafelere yürüyebilirsiniz. Veya evde temizlik yapabilir. Daha da böyle sizi terletecek, nabzınızı yükseltecek evde egzersizler yapabilirsiniz. Geldik 5. ve son adıma. Kaliteli uyku uyumaya özen gösterin ve son yemeği uykudan 4 saat önce yiyin. Kaliteli ve düzenli uyku bedende iyileşme ve yenilenme için çok önemlidir. Melatonin hormonumuzun vücuttaki işlevlerini iyi yapabilmesi için tamamen karanlık bir ortamda uyumaya özen göstermelisiniz. Melatonin hormonunun iştah üzerinde önemli etkileri vardır. Genelde kaliteli ve düzenli uyku uyuduğumuzda gün içerisinde daha az kalori alırız ve iştahımızı daha iyi kontrol edebiliriz. Ama tam tersi yetersiz ve kalitesiz bir uyku uyuduğumuz zaman iştahımız gün içerisinde hep açık olur ve kendimizi sürekli yerken bulabiliriz. Kalori alımımız artar. Kısacası uyku daha az kalori alımına ve metabolizmamızı hızlandırmamıza yardımcıdır.
Evet, uykudan 4 saat önce ağır yemekler yememelisiniz. Tabii çalışan bir bireyseniz, eve geç saatlerde dönüyorsanız, büyük bir şehirde yaşıyorsanız daha hafif yemekler tercih edebilirsiniz. Burada önemli nokta gece saat 11-12 gibi kalkıp ana yemek, işte ağır yemekler yememektir. Çünkü uykudan önce yediğiniz ana yemekler hem sindirimi zorlar, reflü oluşma riskini arttırır ve kilo almanız kaçınılmaz olur. Tabii diyelim ki normal akşam yemeğinizi yediniz. Sonrasında biraz açlık hissettiniz. Canınız bir şeyler atıştırmak istedi. Bu normal bir durum. Tabii o zaman neler tüketebiliriz? Hani böyle saat 8-9 gibi bir porsiyon meyve olur belki. Bir elma olabilir, bir kivi olabilir, bir kase yoğurt olabilir ya da bir su bardağı kefir olabilir. Bu tarz minik, sağlıklı bir öğün yapabilirsiniz. Evet, 5 adımdan bahsettik. Peki şimdi bir soru. Ayda 5 kilo vermek sağlıklı mıdır? Evet, sağlıklı kilo kaybı haftada 500 gram ile 1 kilo arasında veya ayda 4-5 kilogram arasındadır. Kilo verme hızı herkes için değişiklik gösterir. Eğer sizin kilonuz boyunuza göre epey fazla ise, yani kilolu noktada iseniz, fazla kilolu noktada iseniz daha hızlı kilo verebilirsiniz. Bir de şöyle bir nokta var. Kilolu olup bize başvurduğunuzda ama daha önce birçok kez diyet deneyiminiz olduğu için kilo vermeniz bu sefer ilk diyetinizdeki gibi çok hızlı olmayabilir. Yani tamamen kişiye göre ve birçok faktöre göre kilo verme hızı, durumu değişiklik gösteriyor. Zaten bir önceki videomda da neden kilo veremiyorum, kilo vermeyi zorlaştıran 5 nedenden bahsetmiştim. O videoyu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Bir de şu konuya değinmek istiyorum. Kıyaslama yapmayın. İşte Ayşe kilo verdi, ben neden veremiyorum? O 3 kilo verdi, benim vücudumda bir sorun mu var, ben neden kilo veremiyorum? Gibi diyet süreci içerisinde kendinizi sürekli kıyaslar ve suçlarsanız hiçbir şekilde minik adımlar atamaz ve diyetinizi sürdüremezsiniz. Önce mutlaka bu bahsettiğim 5 minik adımı atın ve kendinizi asla kimseyle kıyaslamayın. Son olarak bu bir ayda 5 kilo verme adımlarını tamamen sağlıklı bir bireyseniz, Fazla kilolarınızdan kurtulmak istiyorsanız aklınızda bulunsun. Ama herhangi bir hastalığınız varsa, diyabet, tiroid veya doktor tarafından tanımlanmış herhangi bir farklı hastalığınız varsa bu dediklerimi mutlaka bir kez daha düşünmeyi unutmayın. Çünkü tamamen sağlıklı bireyler için farkındalık oluşturmak adına bu 5 adımdan bahsettim. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgilerimle.